Söz BAĞCILAR'DA Muhtarlar Konuşuyor, Muhtarlar Anlatıyor. İlk durağımız Yenigün Mahalle Muhtarlığı. Kendinizi tanıtır mısınız?
Evet, Bünyamin Çiftçi ben. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında şu anda muhtarlığını yaptığım Yenigün Mahallesi'nde doğdum. Yani İstanbul Bağcılar Yenigün Mahallesi doğumluyum. E, aslen Trabzon'dan göç etmiş bir ailenin çocuğuyum. Trabzonluyuz. E, çocuk babasıyım. İki kız, iki oğlum ve bir kızım var. Ellerinizden öper. E, dört dönemdir, yaklaşık on altı yıldır Yenigün Mahallesi'nde e, mahalle sakinlerimize, komşularımıza hizmet etmeye çalışıyorum.
Teşekkürler. Mahallenizi tanıtır mısınız?
Evet, Bağcılar Yenigün Mahallesi e, coğrafi olarak Bağcılar'ın e, Bakırköy'e yakın olan kısmında, Güngören ve Bahçeli Evler ilçelerinin sınırında e, bir mahallemizdir. Daha doğrusu Bağcılar'ın güneyi diyebileceğimiz bir mahalle. E, yaklaşık yirmi beş otuz bin e, kişilik arasında bir nüfusa sahip. E, daha çok e, Karadenizlerin e, yoğunlukta olduğu e, ama her yerden insanın yaşadığı bir mahalle. Bağcılar'ın ilk yerleşim yerlerinden bir tanesi. Bağcılar Meydanı'na bir kilometre uzaklıkta, bir buçuk kilometre uzaklıkta bir e, konuma sahip. E, güzel, düz, böyle engebeli olmayan, e, eski Bağcılar'ın ilk yerleşimcilerinin de yoğunlukta olduğu, yerleşik olduğu bir mahalledir. E, bu kadar.
Dört dönemde mahallenize neler yaptınız? Bahseder misiniz?
Evet, şimdi on altı senedir mahalleme hizmet etmeye çalışıyorum. Vatandaşlarımızın teveccühüyle e, aday olarak, kendi irademizi ortaya koyarak aday oluyoruz. Vatandaşlarımız da hür iradeleriyle bizi e, eğer çalışmalarımızı beğeniyorlarsa, e, aileden biri görüyorlarsa tekrar bizi seçiyorlar. İlk geldiğimizde mahalle muhtarlık binamız, işte arkada eski bir bina vardı, oradaydı. Bir odadan işte, e, ibaretti. Sonra hemen burayı işte Bağcılar Belediyesi'nin desteğiyle e, imar ettirdik ve buraya geçtik bir iki sene içerisinde. Mahallemizde ilk yaptırdığımız şeylerden bir tanesi e, Yenigün Mahallesi'nin bir yürüyüş yolunu kazandırmaktı. E, mahallemiz eski bir yerleşim yeri olduğundan biraz çarpık yapılaşma vardı. Yapılanma olduğu için sosyal alanlar e, azdı. Dolayısıyla Bağcılar Belediyesi Başkanı'yla görüşmelerimiz sonucunda mahallemizin bir sokağının yürüyüş yolu yapılması için e, biz ısrarcı olduk. Onlar da sağ olsunlar bu konuda çalışma yaparak ilk olarak Yenigün Mahallemizde e, Bir yürüyüş yolu yaparak insanların rahatlıkla gezebileceği, çocukların ellerini bırakabileceği ve alışverişini yapabileceği, e, gençlerin de sosyalleşebileceği bir yürüyüş yoluna e, kavuştu mahallemiz. Ondan sonra e, kabloların yer altına alınması süreci vardı. E, şu anda hala Bağcılar'ın on beş on altı mahallesinde kablolar yer altında değil. Ama biz bu konuyu aşağı yukarı sekiz on yıl önce çözdük. Ee, ilk başladığımız işlerden bir tanesi de muhtar seçildikten sonra buydu. Ee, sağlık ocakları işte bu aile sağlığı merkezine dönüşünce mahallemize bir tane daha aile sağlığı merkezi açtırdık. Ee, mahallemizin altyapısını tamamı yenilendi. Hem İSKİ altyapısı, hem kanalizasyon altyapısı, hem de kilit taşı altyapısı olarak mahallemizin bir özelliği daha var. Yenigün Mahallesi Bağcılar'da tamamı kilit taşı olan tek mahalledir. Diğer mahallelerde Bağcılar'ın diğer her yerinde asfalttır. Ama Bağcılar Yenigün Mahallesi'nin tamamı kilit taşıdır ve bunlar son beş senede tamamen sıfırlanmış ve yenilenmiştir. Dolayısıyla bir de ayrıca sosyal yardımlaşmaya, sosyal etkinliklere çok önem verdiğimiz bir mahallemiz oldu. Yani uyuşturucudan tutun, çocukların eğitimine kadar, gençlerin okul öğrenim hayatına kadar herkese dokunmaya çalıştık. Sosyal projelerimiz de her zaman bunların önünde oldu. Birlik beraberliğe daha, daha çok mahallemize özen gösterdik. E, iletişim ağımız çok geniş ve her an mahallemizde herkese, her kişiye ulaşabilecek durumda bir e, sosyal medya iletişim ağı bir e, şeyimiz var. E, böyle devam ediyoruz. on altıncı yılımızı doldurduk.
Muhtar olma fikri nereden geldi? Nasıl karar verdiniz?
Evet, yani mahallemizde doğdum ben. Normal normalde e, aslında siyasetle ilgileniyordum muhtar olmadan önce. E, aşağı yukarı siyasette e, bulunduğumuz alanda bütün görevlerde bulundum. Bulunduktan sonra e, mahallemizde hizmet etmek fikri biraz daha hep böyle içimden gelen bir şeydi. Çocukluğumdan beri zaten ailece aşağı yukarı bir elli altmış yıldır e, mahallede oturuyoruz. E, esnaflık yaptığımız için e, toplumda e, babam da buranın manevi önderlerindendi. E, halk adamı niteliği taşıyan. E, onun, onun burada halka sağladığı e, faydalı işler, yaptığı işler bizim yolumuzu açtı. Her zaman bize örnek oldu. Biz de babamızın o hizmet etme anlayışını devam ettirmek için e, Bağcılar'da mahallemizde hem de kapımızın önünü temiz tutarak e, bu muhtarlık yolunun hizmet etme aracı olarak bize uygun olduğunu düşünerek vatandaşın önüne çıktık. Onlar da sağ olsunlar teveccüh gösterdiler.
Mahallenizde neler eksik? Okul problemi çözüldü mü?
Evet, yani bizim mahallemizde e, söylediğim gibi biraz önce e, bir vaktiyle, yani ilk olduğu zamanlar e, yapılanma biraz çarpık olduğu için sosyal alanlar e, ihtiyaç sahibi, ihtiyaçtı. Sosyal alanlar az olduğu için herhangi bir okul, daha doğrusu şöyle, şimdi yolumuzun karşısındaki kalan mahallede üç tane okulumuz var. dört binadan oluşuyor. Daha önce buralar bitişik ve birlikte mahalleler olduğu için okullar aslında o tarafta kalmış. Sonra da mahallelere bölündüğünde aslında bizim mahallede okulun olmamasının sebebi okul uzak değil. Yolun hemen karşısı ama başka bir mahalle. Dolayısıyla vaktiyle mahalleler bölünmediği için orası da aynı mahalle içerisinde gözüküyor. Mahalleler ayrılınca bizim tarafımızda mahalle, mahalle, mahallemizde okul yapılacak alan kalmadı. Dolayısıyla okulumuz mahalle, şeysiz, e, mahallemiz okulsuz kaldı. Şimdi kentsel dönüşüm çalışmaları burada devam ediyor. Kentsel dönüşüm çalışmaları olgunlaşıp hızlanıp kentsel dönüşüme gidildiği zaman ki e, İstanbul'un her yerinde bu ihtiyaç üç beş sene sonra sosyal alanlar kentsel dönüşümle beraber açıldığında e, mutlaka mahallemizde de e, gerekli olan okul e, ve parklar için e, sosyal alanlar oluşacak. Buna inanıyorum. E, yani şu an için okulumuz yok. Çünkü bir arsa yok yani okul yapabilecek. Kentsel dönüşüm olmadan okul olması imkansız.
Hayırsever bir muhtarsınız. Pek çok yardım faaliyetlerinde bulundunuz. Bunlardan bahseder misiniz?
Evet, şöyle söylemek daha doğru olur. Hayırseverlerle ihtiyaç sahipleri arasında e, aracı olan, köprü olan bir muhtarım ben. E, hayırsever muhtar dediğimiz zaman e, böyle devamlı hayır yapan muhtar. E, biz hayır işlerinin aracı olan tarafındayız bu konunun. Köprü, köprü vazifesi görüyoruz. E, bu konularda e, hem biz ısrarcıyız hem de vatandaşlarımız bu konuda bize güveniyor. Sağ olsun. Yani daha çok onlardan gelen talepler üzerine e, biz de ihtiyaç sahibi her kesime dokunmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla e, zaten bizi motive eden, muhtarlıkta bizi motive eden en önemli şey insanlara dokunmak ve faydalı olmak. Dolayısıyla bu faaliyetlerimiz de e, muhtar olmadan önce de devam ediyordu. Ama muhtar olduktan sonra on altı senedir de her gün üzerine koyarak devam ediyor. E, bunlara devam edeceğiz inşallah.
Hoca Bakkal durağı babanızın ismini alıyor. Bize babanızdan bahseder misiniz?
Evet, yani e, Allah rahmet eylesin. Babam bu bizim semtin, Bağcılar'ın, e, Bahçelievler, Güngören'in ortak noktası bu bölge. E, ilk yerleşimcilerinden, dolayısıyla buranın manevi önderlerinden. Burada da e, Hoca Bakkal durağı denilen durak, durak babamın adını taşıyor. Çünkü o zaman hem e, bir din adamı sıfatıyla hem de işte dokuz tane çocuğu olan bir babanın e, bakkal açarak geçimini de çocuklarının rızkını da oradan kazanma adına e, buralar köyken kurduğu bir bakkal dükkanında hem de sonradan orası yol olunca orası bir durak oldu. Hoca bakkal durağı oldu. Sonra o durağı, durakta bir tane büyük İstanbul'un o gün şartlarına göre yani yetmiş sekiz seksenli yıllarda e, öncülüğünü ettiği ve bir grup arkadaşıyla beraber e, inşa ettiği bir cami var. Yeşilbağ Ulu Camimiz. Orada büyük emekleri var. E, ölene kadar oranın her tuğlasında emeği oldu. Tabii ama sonuçta bu milletin teveccühüyle e, yaptıkları hizmetti. Onların arkasında yaptığı külliye, Kur'an kursu, lojmanlar, işte sosyal tesisler, gasilhaneden e, düğün salonuna kadar e, bir sürü alanda çevreye çok e, faydalı olabilecek o günün şartlarında ve halen de bu, bu boşluk yani hissedilebiliyor. Çünkü her yerde yok bu şartlar. O gün seksenli yıllarda e, öngörerek yaptıkları güzel hizmetlerle e, anılan bir babanın oğluyum. Dolayısıyla e, bize de işte hizmet etme yolunda bıraktığı mirası e, ona elel getirmeden layıkıyla yapmak düşüncesindeyiz. Allah utandırmasın inşallah.
Öncelikle geçtiğimiz günlerdeki üç Aralık Dünya Engelliler Gününüz kutlu olsun. Bu başarınızı neye borçlusunuz?
Teşekkür ederim. Evet. Yani inanmaya borçluyum. Biraz, biraz inadıma borçluyum. Ee, tabii her şeyden önce aileme de borçluyum. Çünkü e, ağır bir süreç geçirdim. Aşağı yukarı otuz yıl önce e, e, engelli kaldım. Boynumdan aşağı komple felçtim. E, ağır bir yara almıştım. Ama ondan sonra ailemin desteğiyle ve çevremin ve e, arkadaşlarımın manevi desteğiyle e, bir de e, ulaşılması gereken idealler konusunda e, taşıdığım umutla e, kalkmalısın, yürümelisin ve hedeflerine ulaşmak için mücadele etmelisin düsturuyla hareket ettim. Ondan sonra son işte yirmi beş senedir işte eşim, sonraki dönemde üç tane yavrum da bu mücadeleme devam ediyorum. Dolayısıyla e, yani çok onlar bana hiçbir zaman engelli olduğumla alakalı bir şey hissettirmediler. Allah hepsinden razı olsun. Dolayısıyla irade e, aslında engellilik beyinde yani. Beyinde bu konuyu bitirirseniz aslında onun hiçbir şey olmadığını anlamış oluyorsunuz. Dolayısıyla e, E, tabii fiziki olarak bazı zorluklar yaşıyoruz ama e, onları da işte aşmaya çalışıyoruz. Teşekkür ederim aslında bu konuya değindiğiniz için.
Bağcılar tarihini bilen birisiniz. Kısaca tarihini anlatabilir misiniz?
Evet, Bağcılar'da doğduk, e, Bağcılar'da büyüdük, Bağcılar'da yaşadık. İnşallah Allah nasip ederse de Bağcılar'da hayatımızın işte son evresine kadar Bağcılar'da geçirmeyi düşünüyoruz. Başka bir yerde yaşamayı düşünmedik işin aslı. Ee, Bakırköy ilçesine bağlı bir yerdi, semtti. Bizim büyüdüğümüz zamanlar buralar köydü, kırsal bir yerdi. Ee, sonra yavaş yavaş işte göç almasıyla beraber e, İstanbul gibi büyüdü. Bağcılar'da aşağı yukarı otuz iki yıldır falan bir ilçe. Ee, daha güzel olabilir miydi? Bence olabilirdi. Çok çarpık bir yapılaşma oldu. Yani e, şöyle tepeden bakıldığında böyle e, çok dolmuş, hatta birçok yerde işte sosyal medyada falan işte Bağcılar'ın kalabalıklığı falan e, aleyhimizde olarak lanse ediliyor. Çok üzücü bu tabii. Vaktiyle yani bunlara, buna sebep olanların sorumluluğu var bu işte. E, hassasiyet göstermediler. İnsanlar vaktiyle burada işte yüz metrekare, iki yüz metrekare bir arsa alıp hemen üzerine bir kat, iki kat, üç kat, üç kat inşaat, inşaat yaparak veya gecekondu yaparak bir şekilde Anadolu'dan gelip burada rızık peşinde koştular. Ama işte önümüzde e, Allah göstermesin beklenen bir İstanbul depremi var. Bunun için bir an önce tedbir alınması lazım. Hani e, Bağcılar'da e, tarihinden bahsettiniz. Şimdi ben hani kentsel dönüşüm meselesine ya da geleceğine dair kaygılarımı iletirken e, çok güzel dostlukların, böyle Anadolu'daki e, havanın Bağcılar'da her türlüsünü alabileceğiniz bir yer Bağcılar. Her türlü dostluğun, her türlü yörenin insanların kaynaştığı, e, kardeş olduğu. Yani bakmayın siz medyanın her gün işte aleyhimizde bir sürü olayla e, şey olduğunu. Bugün bile istatistiklere göre Bağcılar'da sekiz onuncu sırada suç oranı olarak Bağcılar. Ama birinci gibi gösteriliyor. Sosyal medyanın şey, özür diliyorum, ulusal medyanın Bağcılar'da olmasının bunda önemi var. Bağcılar yakın olduğu için hemen oradaki olaylar daha çabuk yansıyor oraya falan. Dolayısıyla ama daha iyi yönetilebilir mi? Çok daha iyi yönetilebilir. Bağcılar'ın kültürel anlamda, sosyal anlamda daha çok ön plana çıkması gerekir. Biz de yerel yönetici olarak elimizden gelen yani her şeyi yapmak durumundayız. Siz nasıl Güneşli Gazetesi olarak işte on beş on altı yıldır istikrarla Bağcılar'ın ve Güneşli'nin bütün güzelliklerini insanlarımıza ulaştırmaya çalışıyorsanız, biz de Bağcılar'da e, gençlerimize, gelecek nesillerimize, çocuklarımıza Bağcılar için daha yaşanabilir bir gelecek için çalışmalıyız, gayret etmeliyiz. E, bu kadar.
Son olarak Güneşli Haber Gazetesi okuyucularına, izleyenlerine ve takipçilerine neler söylemek istersiniz?
Evet, Güneşli Gazetesi Bağcılar'da güvenin adresi aslında. Yani e, bir kere istikrarı her şeyden önemli. E, devamlı e, yayın hayatında olan, işte böyle kopukluk yaşamayan, e, her sene değerli gençler yetiştiren, gazeteci gençler yetiştiren. Ben şimdi her sene işte muhabirlerle, yeni muhabirlerle tanışıyorum. E, mutlu oluyorum tabii gençlik. Biraz da böyle işte gençlik heyecanı yaşıyorum falan. E, dolayısıyla e, Güneşli Gazetesi'nin daha da büyümesini, tamam mı? Bölgesel olarak diğer ilçelere de hem örnek olmasını, hem oralarda hitap etmesini, İstanbul genelinde e, bir yayın yapmasını, ulusal olarak da adının daha iyi yerlerde, daha layık olduğu, hak ettiği yerlerde olmasını diliyorum. Çünkü artık kalıbına sığmayan bir e, şeyi var, yayın hayatı var. Hem istikrarlı hem dürüst hem de güvenilir. Dolayısıyla e, Yönetim Kurulu Başkanı Mithat Sayar'a e, hem hizmetleri için, Bağcılar'a katkıları için e, hem de gelecek nesillere, sizin gibi gençlere de yol açtığı için teşekkür ediyorum sizin nezdinizde. E, başarılarının devamını diliyorum.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Selamünaleyküm.
Evet, aleykümselam Ali Bey, hoş geldiniz.
Bir yerleşim yeri evrağı alabilir miyim?
Tabii ki hemen kimliğinizi alayım.
Kimliğimizi verelim.
Evet. Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, teşekkür ederim muhtarım. Sen nasılsın?
Hamdolsun.
Oturabilir miyim?
Ne demek? Burası sizin. Evet. Buyurun Ali abi kimliğin. Nerede kullanacaksın?
Telefon almakta.
Evet. Buyurun Ali Bey.
Teşekkür ederim.
Müessesemizin ikramıdır.
Teşekkür ederim.
Hayırlı işler diliyorum. Tekrar beklerim.
Size de sağ olun. İnşallah.
Efendim?
Dergi var mı? Bana çocuk dergisi verebilir misin?
Tabii ki prensesim. Vermez miyim ben sana bir tane? Öpeyim. Bir de bir dakika sana hemen buradan dergi vereyim ben. Buyur, bu da senin dergin. Al bakalım. Güle güle kullan. İyi dersler diliyorum.